Hasan geçinmek için bir kargo firmasında kargo dağıtımı yapıyordu. Bir gün yine bir kargo aldı ancak yolda yanlış paketi aldığını gördü. Paketi açtığındaysa içinin para dolu olduğunu gördü ve sahibine haber verdi. Hasan'a ödül olarak bir ev satın aldılar ancak bu eve bir yatak bile sığmıyor. Bu duruma hazırlıklı olan Hasan harekete geçti ve evi yenilemeye başladı. Pencereleri söktü, galvanizli kare çelikleri kaynakladı ve Necmi Usta'nın vidalarıyla duvara monteledi. Çevre dostu ahşaplarla alanı kapladı ve kapının önüne depolama için bir bölme bıraktı. Manzarayı gören yüze tam boy pencere yaptı ve korkuluk ekledi. Konforlu bir uyku alanı için minderlerle çevrelenmiş bir şilte ekledi. Burada keyfine bakabilir. Başucuna yaptığı masada işlerini halledebilir ve yemeğini yiyebilir. Üstüne kitapları için raflık yaptı ve telefonu için priz ekledi. Girişe bir askılık yaptı ve güzel görüntü için dekor eklemeyi unutmadı. Arkasına banyo için asma klozet ve duş başlığı ekledi. Artık duşunu yaparken şarkı söyleyebilir ve burayı cam bölmeyle kapattı. Mini mutfak için tezgaha bir lavabo ve katlanabilir bölmeye indüksiyonlu ocak ekledi. Mutfak dolabında en sevdiği baharatları saklar. Kalan boşluğa mevsimlik yorganlar ve kıyafetler için gardırop yaptı. Alttaki çekmecelerde iç çamaşırlarını ve zulasını saklar. Projeksiyonunda en sevdiği filmleri izleyebilir. Hasan'ın en çılgın tasarımları ve hikayeleri için bizi takip etmeyi unutmayın.